Yüreğimizin bir köşesinde için için kanayan bir yaraydı atılmışlık duygumuz. Bir gün ana haber bültenlerinden birinde sunucu heyecanla şu sözü söyledi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden 1971 yılından günümüze dek Yüksek Askeri Şura kararları ya da resen emekli edilerek ilişiği kesilen personele, okullarından atılan, ayrılan askeri öğrencilere haklarının iadesine yönelik olarak Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'na eklenecek geçici 32. madde ile tüm mağdur TSK personelinin mağduriyetleri telafi edilecek. Sevinç ve hüznü bir arada yaşadık. Bizleri de düşünenler varmış dedik. Sonra başka bir gün, başka bir haber bülteninde TSK mağdurlarının iade itibarının temini için verilen kanun tasarısı mecliste kabul edildi kelimesiyle umudumuz yeniden yeşerdi. Gazetelerde boy boy haberler çıkmaktaydı. İnternet ortamında araştırmaya başladık yeni gelişmeleri. Kanundan yararlanmak için Milli Savunma Bakanlığı'na dilekçeler yolladık. Sonra gelen cevaplarla yıllar süren mağduriyetimizin aslında giderilmediğini, kanunun bizleri kapsamadığını öğrendik. İkinci kez mağduriyetlerle tanıştık. Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu ve İç Hizmet Kanunu'nda askeri personel olarak tanımlanmamıza ve okul dönemlerimizde adımız emekliliğe esas sosyal güvenlik primi kesilmesine rağmen bu güvenceye hiçbir zaman kavuşamadık. Evet, çok severek başladığımız mesleğimizden amirlerimizin iki dudağı arasından çıkan birkaç sözcük ile ya da aynı dudakların havale ettiği disiplin kurulu ya da disiplin mahkemesi kararlarıyla kapının önüne bırakıldık. Bu kadar manevi acının üzerine bir de maddi yıkıntılar yaşadık. Adreslerimize gönderilen yüksek miktardaki tazminatlarımızı ödeme emriyle ailelerimizi yıkım gibi bir yaşama mahkum ettirdik. Amaç istikbalimizi kazanmaktı. Sonuç bölümünde dışlanmıştık, işe yaramazdık ve aile bütünlüğüne darbe ile ödüllendirildik. Çok istiyorduk. Vatanımıza faydalı bireyler olarak hizmet etmeyi çok istiyorduk. Ama birileri yollarımıza aşılmaz engeller sıraladı. Bizleri oyunun dışına itti. Kuralsız ve kural dışı. En önemlisi de vicdansız. Ve baskıya, şiddete, oda hapislerine yollandık. Gelecek kaygımızla sus pustu dudaklarımız. Alamadı, olmadı. Ego ve ihtiras bizleri kapsama alanı dışına göndermekle görevliydi sanki. Bir asker okul mağdurunun çığlığında bir haberde sosyal paylaşımı fark ettik. Bir araya gelmek istedik. Bir şeyler yapılabilir mi diye. Sonrasında çığ gibi büyüdük.
Bildiğimiz, gördüğümüz tüm büyüklerimize mektuplar, e-maillerde dertlendik, durum arz ettik bu hak mücadelemizde. Bazı basın mensuplarınca kalemimiz kırıldı. Yargılanmadan infaz edildik. Bunlar orduyu yıpratma girişimi denildi. Vicdanında durumumuzu sorgulayamayan insafsız kalemler yaralı yüreklerimize birer hançer gibi saplandı. Yıpratılanın ve adaletsiz bir şekilde geleceğimizin çalınmış olmasına bakılmaksızın. Oysa derdimiz hiçbir kurum, kuruluş ya da kişiyi yıpratmak değil, yıpranmış kırgın yüreğimizin sevgiyle şifaya kavuşturulması isteğiydi. Devletimizin şefkat kucağına mahkum bireyler olarak belki de birazcık huzur da aradığımız, yıpranmaktan yorgun, bezgin bedenimize bir terapi de dilediğimiz, geleceğimizin asla mümkün olmayan, geçmişe yönelik telafisinin mümkün olmadığını biliyorduk. Umuyorduk. Bizlerden alınan tazminatlar iade edilir ve bizden sonraki nesiller demokrasinin kılıcı tazminat korkusuyla yaşama yenilmezdi. Kim bilebilir, belki de yaş mağduru ağabeylerimize tanınan haklar bizlere de verilebilirdi. Tamamen insani gerekçelerimize şimdilerde kapıların aralandığını görmekle birlikte tünelin ucundaki ışığın ne kadar yakın ve ne derece aydınlık olacağını, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin bizleri temsil eden değerli üyelerinin katkıları ile bir dudak arasından çıkan söz ile harap olmuş geleceğimizin farklı dudakların söyleyecekleriyle mutlu sona ulaşma heves ve dileğimizin dileği olsun.